Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde levha tektoniği, plaka tektoniğinden bahsedeceğiz. Ee, şunu daha önce söylemiştik. Yer kabuğu magmanın üzerinde, mantonun, lavların üzerinde yüzer halde duruyor. Fakat tek parça halinde durmuyor. Şimdi bu okyanusların da kıtaların da üzerinde bulunduğu, okyanusları kıtaları da kapsayan yer kabuğu dediğimiz parça tek parça halinde değil, birbirinden büyük çatlaklarla ayrılmış çeşitli parçalardan oluşuyor. Bu parçaların her birine ne diyoruz? Levha diyoruz. Yani levha ya da plaka ne demek? Yer kabuğunu oluşturan parçalar demek. Arkadaşlar on iki civarında böyle parça var. Yani on iki civarında böyle levha var. İrili ufaklı. Bazıları çok büyük levhalar, bazıları çok küçük levhalar. Mesela Asya Avrupa kıtasını kapsayan ve okyanusların bir kısmını kapsayan Avrasya plakası. Avrasya plakası bizi çok ilgilendiriyor, Türkiye'yi çok ilgilendiriyor. Genel olarak e, kıtasal bir levha diyoruz Avrasya plakasına. Sonra yine büyük plakalardan bir tanesi Afrika plakası, yani Afrika levhası yine büyük levhalardan bir tanesi. Yine karasal levhalardan biri Kuzey Amerika levhası, Güney Amerika levhası arkadaşlar ve Avustralya levhası. Şimdi bunlar nasıl levhalar? Karasal yani kıtasal levhalar. Aynı zamanda küçük kıtasal levhalar var. Küçük kıtasal levhalara baktığımızda Hint levhası ve bizi ilgilendiren Arap levhası olduğunu görüyoruz. Bak bunlar da küçük. Mesela Avrasya plakası, Avrasya levhası büyük bir levha. Kuzey Amerika levhası büyük bir levha. Güney Amerika levhası büyük bir levha. Ama Hint levhası küçük bir levha. Arap levhası küçük bir levha. Bir de arkadaşlar okyanusal levhalar var. Şimdi karasal levhalardan en büyük olanı kıtasal levhalardan Avrasya, Asya Avrupa'nın birleşimi anlamında Avrasya. Okyanusal levhalardan en büyüğü ise arkadaşlar Pasifik levhası. Şimdi Pasifik levhasına baktığımızda çok büyük bir levha, çok büyük bir parça olduğunu görüyoruz. Ve Pasifik kenarlarında küçük yine e, okyanusal levhalar var. Mesela Güney Amerika'da arkadaşlar Nazca levhası var. Bu Alp dağlarının da oluşmasında etkili olan Nazca levhası var. Orta Amerika'nın batısında Kokos levhası var. Doğusunda Karayip levhası var. Karayip plakası var. Yine küçük levhalardan biri. Ha bunlar okyanusal levhalar anlamında geçiyor. Ee, arkadaşlar Güney Kutbu'nda bir tane daha kıtasal levha var. O da Antarktika plakası, Antarktika levhası. Şimdi biz bu dersimizde ne yapacağız? Bir kere bu levhaları bileceğiz. Dünya haritasında bu levhaları bileceğiz. Büyük levhalar işte Avrasya, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Pasifik, Antarktika levhaları büyük levhalar. Mesela Filipin levhası, Nazca levhası, Kokos levhası, Karayip levhası, Arap levhası, Hint levhası gibi levhalar da küçük levhalar diye böyle harita üzerinden bilmek durumundayız. Bir de şunu bileceğiz.
Bu levhaların hareketleri var. Mutlaka ama mutlaka bileceğiz. Bu çok önemli. Birbirine yaklaşma hareketi, birbirinden uzaklaşma hareketi ve yan yana sürtünerek geçme hareketi. Ve bu levha sınırları çok önemli. Bu hareketleri yaptıkları sınırlar. Dünyada deprem, volkanizma, jeotermal kaynaklar yani sıcak su kaynaklarının büyük bir kısmı arkadaşlar bu levha sınırlarında. Bu levha sınırları oluşmaya devam ettiği için levhanın sınırları iç kesimi değil. Bakın levhanın içerisinde yaşlı diyebilirsiniz. Ama levhanın sınırları şu siyah çizgilerle belirtilmiş olan kısımlar genç arazidir diyeceğiz. Oluşmaya devam eden arazidir diyeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hep birlikte bu levhaların üç tane hareketine birinciden başlamak üzere işliyoruz. Şimdi birinci hareketimiz şu. Bakın görüyorsunuz. Yaklaşan levhalar. Yani iki levha birbirine yaklaşıyor. Fakat bunu kendi içinde üçe ayıracağız arkadaşlar. Tamam, iki levha birbirine yaklaşıyor ama iki kıtasal levha mı yaklaşıyor? İki okyanusal levha mı yaklaşıyor? Yoksa bir okyanusal bir kıtasal levha mı yaklaşıyor? Şimdi A demişiz. Yaklaşan levhalara bu arada konverjans levha diyoruz. Çarpışan levha diyoruz. Konverjans, çarpışan, yaklaşan, yakınsak levha. Aynı şey arkadaşlar. Birbirine yaklaşıyor bu levhalar. Ya çarpışıyorlar ya da biri diğerinin altına dalıyor. Dalma batma zonu oluşuyor. Şimdi eğer okyanusal ve kıtasal levha yaklaşırsa, yani bir okyanusal levha, bir kıtasal levha birbirine yaklaşırsa ne olur arkadaşlar? Bakın şu görselde gördüğün şey olur. Okyanusal levha, şimdi biz e, yer kabuğunu anlatırken daha önceki dersimizde şunu demiştik size hatırlıyorsanız. Dedik ki siyal ve sima yer kabuğunu oluşturan iki tane kabuk. Siyal üstteki kabuktu, silisyum alüminyumdu ve yoğunluğu daha azdı. Sima alttaki kabuktu, silisyum magnezyumdu ve yoğunluğu daha fazlaydı. Simaya yani alttaki kabuğa hatırlarsanız okyanusal kabuk demiştik. Değil mi? Yoğunluğu daha fazla demiştik. Şimdi bir okyanusal levha ve bir kıtasal levha yaklaşıyorlar. Yoğunluğu daha fazla olan hangisi? Okyanusal levha. Dolayısıyla bu okyanusal levha şekilde gördüğünüz gibi bakın ne yapıyor? Kıtasal levhanın altına giriyor. İşte buna ne diyoruz? Bak koyu renkle belirttim sorulacak şeyleri. Dalma batma zonu diyoruz. Arkadaşlar dalma batma zonu hangi levha sınırlarında oluşur derse ana olarak yaklaşan levhalarda olur ama detay olarak yaklaşan levhaların hangisinde olur? Bir okyanusal, bir kıtasal levha karşılaşıyorsa olur. Niye dalma batma zonu oluşur? Niye okyanusal levha kıtasal levha ile yaklaştığında, çarpıştığında alta dalar? Çünkü okyanusal levha, okyanusal kabuk yoğunluğu daha fazla olan kabuktur ve kıtasal kabuğun altına dalar. Bunu anladık sanırım değil mi? Dalma batma zonu deyince bir okyanusalla bir kıtasal levha karşılaşmış. Yoğunluğu fazla olan okyanusal levha alta dalmış. Peki bu dalma batma zonu olunca ne oluyor? Bakın altına daldı görüyorsunuz e, şekilde. Burada Eğer sert tabakalar varsa belli kırılmalar meydana geliyor ve volkanik faaliyetler oluyor. Volkanik faaliyetler olur bir. İki, yumuşak tabakalarda ne olur? Bu alta dalınca kıvrılır, antiklinal oluşur. Yani ne oluşur arkadaşlar? Kıvrım dağlar oluşur. Şimdi hem kıvrım dağı olacak ama kıvrım dağı şunun sonucunda oluşacak. Bir okyanusal levha bir kıtasal levha ile yaklaşıp onun altına dalacak. Neresi en güzel örnek? Dünyanın en uzun sıra dağı. Güney Amerika'daki And Dağları arkadaşlar. Hemen geri geliyorum. Bakın şurası. Arkadaşlar şu Güney Amerika'daki And Dağları, yani şurası. Bak şurası, şuradaki dağlar. Şöyle dünyanın en uzun sıra dağı. Yani şurada Kolombiya, Venezuela'dan başlıyor. Şili'nin Magellan Boğazı'na kadar devam ediyor. Şu dağlar Nazca bir okyanusal levha, Güney Amerika bir kıtasal levha. Bunların karşılaşması sonucu ne olmuş? Nazca gelmiş, Güney Amerika levhasının altına dalmış ve And dağlarını oluşturmuş. Burada volkanizma da çok aktif ha, volkanik yerler de var. Bakın ne dedik? Bir okyanusal levha bir kıtasal levha ile yaklaşıyorsa ne olur? Okyanusal levha yoğunluğu fazla olduğu için kıtasal levhanın altına dalar ve kıvrım dağlar oluşur. Volkanik faaliyetler meydana gelir. Burada bileceğimiz en önemli şey dalma batma zonunun oluşması. Bak bunu normalde genel anlatıyor. Yaklaşan levhalarda şu olur, uzaklaşan da şu olur. Ben ne yaptım? Detaya böldüm bunu. Yaklaşan levhalarda üç tane şey anlatacağım size. Okyanusal ve kıtasal levhanın yaklaşması sonucunda dalma batma zonu oluşuyor. Kıvrım dağlar ve volkanik faaliyetler meydana geliyor. Devam ediyoruz. Peki iki kıtasal levha yaklaşırsa ne olur? Biliyorsunuz Hint levhası. Yani bugün Hindistan'ın bulunduğu Hint Yarımadası. Nereden kopmuş? Afrika'dan kopmuş. Afrika'dan kopmuş, sonra gelmiş gelmiş, bakın görüyorsunuz Avrasya ile çarpışmış. Şimdi ikisi de kıtasal levha oldukları için yoğunlukları aynı. Dolayısıyla biri diğerinin altına dalmıyor burada. Ne yapıyor? Bu çarpışma sonucu yumuşak tabakalar kıvrılıyor ve kıvrım dağlar oluşuyor. Bakın Himalaya dağları da Ant dağları da ikisi de yaklaşan levhaların sonucunda oluştu. Fakat Ant dağlarında okyanusal levha kıtasal levha yaklaşması, Himalaya dağlarında iki kıtasal levhanın yaklaşması ve çarpışması oluşturdu. O yüzden bunu mutlaka bilelim bu örneği. En güzel örneği bunun iki kıtasal levhanın yaklaşması. Arkadaşlar e, Hint levhası Avrasya levhasıyla çarpışıyor ve Himalaya dağları Tibet platosu, dünyanın en yüksek platosu, dünyanın çatısı dediğimiz yer oluşuyor. Şimdi Türkiye'deki levha sınırı da bu.
Şimdi bizi ne yapıyor bakın. Bizi güneyden, birazdan en sonda levhaları tek tek yine anlatacağım. Güneyden Hint, pardon, güneyden Arap ve Afrika levhaları sıkıştırmış. Kuzeyden Avrasya sıkıştırıyor. Kıtasal levhaların arasındayız biz. Dolayısıyla bizim Kuzey Anadolu dağları, bizim Toros dağlarının, bizim Doğu Anadolu dağlarının oluşumu da aynı bu şekilde. Unutmayalım, iki kıtasal levhanın çarpışması sonucu ne oluşur? Kıvrım dağlar oluşur, kırılmalar, faylanmalar meydana gelir, deprem oluşur gibi bilelim. Dünyanın en yüksek dağları Himalaya dağları Hint levhası ile Avrasya levhasının çarpışması sonucu oluşmuş. Peki ne yaptık biz? Bir okyanusal, bir kıtasal levha çarpıştı. Şimdi ise iki kıtasal levha çarpıştı. O zaman C diyoruz. Peki iki okyanusal levha çarpışırsa, yaklaşırsa ne olur? Arkadaşlar iki okyanusal levhanın çarpışması sonucu şu oluyor. Bir tane levha geldi. Bak Pasifik levhası büyük olan bir levha bu Pasifik. Filipin levhası daha küçük bir levha. Bu büyük olan, daha yoğun olan Pasifik levhası bak ne yapmış? Çarpışmış onunla, biraz daha aşağı doğru bükülmüş. Ve Filipin levhasının Pasifik levhası sınırlarında iki şey meydana getirmiş. Bir, okyanustaki çukurları oluşturmuş ki Mariana Çukuru arkadaşlar on bir kilometre derinliğinde, dünyanın en çukur yeri. on bir bin metre derin bir yer düşünün. Dünyanın en derin yeri. Pasifik Okyanusu Guam adası açıklarında, Filipinler açıklarında arkadaşlar. Bir de volkanik ada yayları oluşuyor. Yani şu Filipin levhasının uç kısmı gördüğünüz gibi arkadaşlar kırılmış. Şurası kırılmış. Bu kırılma sonucunda şurada kırıklar oluşmuş. Bu kırılma sonucunda lavlar çıkmış. Bu lavlar şöyle aynı hizada, aynı kırık boyunca çıkınca ne olmuş? Volkanik ada yayları oluşmuş. Bak çok önemli bir şey bu. Volkanik ada yayları. Yani dünya haritasına bakarsanız bazı adaların böyle çizilmiş gibi sırayla olduğunu görürsünüz. Ona volkanik ada yayları diyoruz. İki okyanusal levhanın yaklaşması sonucu oluşuyor. O zaman iki okyanusal levhanın yaklaşması sonucu ne olur? Volkanik ada yayları oluşur. Derin okyanus çukurları oluşur. Şimdi bunu özetleyelim. Kafamız karışmaz. Bakın. Ne dedik? Şöyle geriye bir gideyim. Şunu dedik arkadaşlar. Dedik ki yaklaşan levhalar. Yaklaşan levhalar konverjans levha hareketi, yakınsak levha hareketi anlamında bilinir. Yaklaşan levhaları üçe ayrılırız. Bir okyanusal, bir kıtasal levha karşılaştı. Okyanusal levha kıtasal levhanın altına daldı yoğun olduğu için ve arkadaşlar volkanizma faaliyeti oldu. Kıvrım dağlar oluştu. Deprem hepsinde oluyor bu arada. Tüm levha hareketlerinde deprem olur. Ama bunda özellikle bilmemiz gereken volkanik faaliyet, bir okyanusal, bir kıtasal levhanın yaklaşması sonucu volkanik faaliyet ve uzun kıvrım dağlar. Örnek Güney Amerika'daki Ant Dağları.
İki kıtasal levha yaklaştı, çarpıştı. Kıvrım dağlar, deprem yine oluyor. Kıvrım sıra dağları oluştu. Dünyanın en yüksek dağları Himalaya dağları bu şekilde oluştu. Biz de Türkiye'de kıtasal levhaların yaklaşma sahasındayız. O yüzden deprem oluyor. O yüzden en çok kıvrım dağı var. Arap levhası, Afrika levhası güneyden bastırıyor bize. Avrasya levhası kuzeyden bastırıyor. Tamam mı? Bunda da kıvrım dağlar oluşuyor. Peki iki okyanusal levha yaklaşırsa ne olur? Okyanus çukurları oluşur, volkanik ada yayları oluşur. Bunu unutmuyoruz. Şimdi geldik. Levhalar bu sefer yaklaşmayacak, uzaklaşacak. Bunun da iki türü var. Buna da diverjans, ıraksak levha diyoruz. Arkadaşlar uzaklaşan levhalar, ayrılan levhalar diverjans ya da ıraksak. Bak ırak uzak demek, yani bir söz vardır. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Öyle bir şeydi sanırım. Şimdi ırak, uzak. Iraksak levha ismi de oradan geliyor. Yani birkaç tane ismi var bunun. Bak burada uzaklaşan levhalar görüyorsunuz. Şimdi uzaklaşan levha olunca e, altta manto lavlar var. Ne olur hemen? Volkanizma faaliyeti olur. İki okyanusal levha uzaklaşırsa en bariz şey volkanizma faaliyetidir. Ve bu volkanizmayla lavlar çıkar, soğur, okyanusun içinde bir sırt oluşur. Bunda bilmemiz gereken en önemli şey, hani okyanusal ve kıtasal levhaların yaklaşmasıyla dalma batma zonunu bilin diyordum ya. Burada da deniz tabanı yayılması, yani lavlar çıkıyor, deniz tabanına yayılıp soğuyup kuruyor ve sırt oluşuyor. Okyanus sırtları, deniz tabanı yayılması. İki okyanusal levha uzaklaşırsa okyanus sırtları ve deniz tabanı yayılması olur. Bunun en güzel, en bariz örneği Atlas Okyanusu'nun ortasıdır. Atlantis sırtıdır. Avrupa yani Avrasya ve Afrika levhası doğuya devam ediyor. Kuzey Güney Amerika levhası birazdan göstereceğim haritada batıya devam ediyor. Ayrılıyor. Ortada Atlas Okyanusu'nun ortasında bir sırt oluşuyor. İzlanda'dan da geçiyor bu. Arkadaşlar İzlanda'da da volkanik faaliyetler çok etkilidir. Dolayısıyla şöyle baktığımızda bakın şurada o uzaklaşma dediğimiz olay var. Şimdi şunlar, şuralar doğuya doğru gidiyor. Şurası batıya doğru gidiyor. Burada okyanusun ortasına bir uzaklaşma. Bakın şu Atlas Okyanusu'nun içinde bir ne oluşturdu? İzlanda'yı da içine alan bir sırt oluşturdu. Burada deniz tabanı yayılması dediğimiz, lavlar yayıldığı için deniz tabanı yayılması dediğimiz olay meydana geliyor arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Ne dedik? İki okyanusal levha uzaklaşıyor şu an. Peki şöyle olursa ne olur? İki kıtasal levha uzaklaşırsa ne olur? Şimdi bunda da en önemli şey şu. İki tane kıtasal levha diverjans bir hareket yapıyorsa, yani uzaklaşma meydana geliyorsa, karada büyük çukurlar oluşur. Büyük tektonik çukurlar oluşur. Orada tektonik göller çok olur. Buna, bu çukurlara rift deriz. Rift.
Rift sistemi oluşur arkadaşlar. Doğu Afrika Rift Vadisi vardır mesela. Tanganyika Gölü, Malawi Gölü, Nyasa Gölü gibi göllerin oluşturduğu. O yüzden iki kıtasal levha. Bak iki okyanusal levha uzaklaşırsa yayılma ve okyanus sırtları oluşuyordu. İki kıtasal levha. Afrika'nın doğusu batısı bak uzaklaşıyor. Zamanla şurası deniz olacak. Şu an çukur sadece kara ama büyük bir çukur var. Büyük Rift Vadisi diyoruz. O yüzden riftler oluşur. Kızıldeniz'de zamanında böyle oluşmuş arkadaşlar. Yani şu Kızıldeniz'in olduğu yerde öyle bilelim. Şimdi bu levha hareketlerinde son levha hareketimiz şu üç yan yana geçen levhalar. Büyük enerji ortaya çıkartan transform levhalar. Bak üç tane levha hareketi var. Levhaların yaklaşması, levhaların uzaklaşması ve levhaların yan yana sürtünerek geçmesi arkadaşlar. Yan yana geçen levhalara baktığımızda bizim Kuzey Anadolu fayı buna çok güzel bir örnek. Ee, Amerika'da Kaliforniya, San Andreas fayı buna çok güzel bir örnek. Yanal atımlı faylar, doğrultu atımlı faylar oluştururlar ve bunda da yan yana transform dediğimiz hareketle levhalar sürtünerek geçerse büyük bir enerji ortaya çıkar ve deprem meydana gelir. Özet yapıyoruz arkadaşlar. Levha hareketi dediğimiz hareketler neydi? üç ayrılıyordu. bir. Yaklaşan levhalar, konverjans levha hareketi vardı. Bu kendi içinde üçe ayrılıyordu. Okyanusal kıtasal levhalar. Okyanusal levha kıtasalın altına dalıyor. Volkanizma ve kıvrım dağları oluşuyor. Ant dağları çok güzel bir örnek. İki kıtasal levha çarpışıyor. Himalaya dağları oluşuyor. Kıvrım dağları oluşturuyor. Himalaya dağları buna en güzel örnek. İki okyanusal levha yaklaşıyor. Okyanustaki çukurlar ve volkanik ada yayları oluşuyor. Filipinler ve Mariana Çukuru buna en güzel örnek. Uzaklaşan levhalar yani diverjans levha hareketinde iki okyanusal levha uzaklaşırsa yayılma meydana geliyor, deniz tabanında lavlar ve volkanik sırtlar, okyanus sırtları oluşuyor. Burada Atlas Okyanusu en güzel örnekti arkadaşlar. İki kıtasal levhanın uzaklaşması ise Doğu Afrika, Kızıldeniz çok güzel bir örnekti. Bunda da riftler yani büyük çukurlar oluşuyordu iki kıtasal levhanın uzaklaşmasıyla. Yanal hareket, iki levhanın yan yana geçmesi deprem üretiyordu. Şimdi tüm levha hareketlerinde ortak olan şey hepsinde deprem olur. Tamam mı? Hepsinde deprem olur. Tüm levha sınırları genç arazilerdir. Ama ne yaptık? Hangi levha sınırında ne oluyor şeklinde verdik. Arkadaşlar bakın bizim Kuzey Anadolu fayı hattı mesela. Anadolu'nun yanal atımlı bir fay. Anadolu'nun kuzeyi şurası yani Karadeniz ve Marmara'nın kuzeyi doğuya doğru hareket ediyor. Şurası İç Anadolu ve Ege, Güney Marmara batıya doğru hareket ediyor. Burada yanal atımlı bir fay var mesela.
Yani dolayısıyla yanal atımlı. Kaliforniya'da da aynı örnek var. Mesela Los Angeles tarafında da yine bizim Kuzey Anadolu fay hattı gibi aynı örnek olduğunu söylemek mümkün. Şimdi son olarak şunu yapacağız. Buna tekrar bakacağız. Bak benim oluşturduğum bir harita var burada. Levha sınırları oklarla gösterdim. Yaklaşan, uzaklaşan, transform yani yan yana geçen. E, levhaları mutlaka bilelim. Bakın Avrasya levhası, Pasifik levhası, Antarktika, Güney Amerika, Kuzey Amerika, Avustralya, Hint levhası biraz daha büyük levhalar. İşte Karayipler levhası, Kokos levhası, Nazca levhası, mesela Skotia levhası var güneyde. Ee, sonra Arap levhası, Filipinler levhası biraz daha küçük levhalar. Bu haritadaki levha sınırlarında üç hareket var. Yaklaşma, uzaklaşma, yan yana geçme. Buralarda neler oluyor? Bunları anlattık. Ve bu sınırların dünyada deprem ve volkanizmanın olduğu yerler, genç araziler, sıcak su kaynaklarının bulunduğu yerler olduğunu bilelim. Yani ben levhanın ortasındaysam, diyelim ki şuradayım arkadaşlar. E, levhanın orta kesimindeyim. Yani şöyle farklı bir renk alayım. Şuradayım. Sibirya'dayım. Bak burada bir şey yok. Sıkıntı yok. Çünkü levhanın ortasında, sınırında değilsin. Ama şuradayım, Japonya'dayım. Şuradayım, Türkiye'deyim, Yunanistan'dayım, İtalya'dayım, Orta Amerika'dayım, Şili'deyim. Bak buralar hep ne? Levha sınırları. Buralar hareketli yerler diye bilelim arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımızı eğer beğendiyseniz likelamayı, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Devamı gelmesi açısından bu bizim için çok önemli. Bir sonraki dersimizde görüşeceğiz. Esen kalın.